Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Videoyu Farmville parasını cash'e çevirme yapamayan arkadaşlar için ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle Cheat Engine programımızı açıyoruz. Buradan ben Firefox'tan girdiğim için Flash Player Plink seçiyorum. 4 of byte'ı Arrow of byte yapıyoruz. Sonra yazacağımız kodlar şurada. İlk kodumuzu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz, aratıyoruz. First scan diyoruz. Çıkan kodları aşağı alıyoruz. Tekrar ikinci kodumuzu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Yine first scan diyoruz. Artık bunun işimiz bitti. Çıkanları da aşağıya alıyoruz. Bir tanesini seçip Ctrl A diyoruz. Sağ tıklayıp Change Record deyip Type'a tıklıyoruz. 12 yazan yeri 16 yapıyoruz. Sonradan en alt 4 tıkladığımızdan son 4 hanesi 3 tane aynı olanların üstünü tıklayıp son 4 haneleri alıyoruz. Kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bunları taratıyoruz. Tekrar first scan deyip. En üstte tarattıklarımızı, en üstte aşağı aldıklarımızı yine aynısını 4 hanelisini kopyalıyoruz. Artık bunlarla işimiz bitti. Bir tanesini tıklayıp Ctrl A alta alıyoruz. Tekrar Ctrl A diyoruz. Enter'a basıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz o kopyaladığımızı. Artık ne kadar paramız varsa o kadar Farmville cash'imiz var. Örneğin biberon alabiliriz. Yem paketi sanırım dolmuş. Hızlı büyüme paketi bu da dolmuş. Şöyle göstereyim. Sanırım bu ücretli. Bunlardan alabiliriz. Tekrar şöyle çit mesela. Sanırım şu da ücretli. Bunlardan istediğimiz kadar alabiliriz. Daha sonra gıdaklayan inek filan keçi olsun. Onları da göstereyim ben. Bu pet hilesi yaparken bir saniye.